Teknoloji sadece büyük şehirlerde mi gelişir? Peki ya kırsaldaki çocuklar? Onlar da geleceğin mühendisleri olabilir mi? İşte tam da bu sorulara cevap vermek için bir hayalimiz vardı. Kırsal bölgedeki çocuklara yerli teknolojilerimizin heyecanını yaşatmak ve onları milli teknolojiyle tanıştırmak. Çünkü biz biliyoruz ki teknoloji herkes içindir. Bu projeyi hayata geçirmek için önce nasıl bir sistem kuracağımızı düşündük. V R gözlüklerle kendi ürettiklerimizi onlara taşıyabilir miyiz? Evet, taşıyabiliriz. Hedefimiz kırsal bölgelerde yaşayan çocukların hayallerini genişletmek, onlara ilham vermekti. Çoğu belki de insansız hava aracının ne olduğunu bile bilmiyordu. Ama biz onlara sadece bir etkinlik değil, aynı zamanda bir geleceği göstermek istedik ve çalışmalara başladık. Unreal Engine beş programı üzerinden basit ama etkileyici bir simülasyon oyunu geliştirdik. Deneyim harika olacaktı. Öncelikle bu deneyimi onlara nasıl ulaştırabileceğimizi düşündük. İnsansız hava araçlarının havalanışı, arabaları, roketleri, hepsini onlara sanki oradaymış gibi yaşatacaktık. İlgili kurumlardan izin aldıktan ve öğretmenlerden destek aldıktan sonra uygulamak için yola koyulduk. Ve işte o an.
Nasıl, güzel mi? Hoşuna gitti mi? Bak şimdi İHA'lar geçecek şimdi yukarıdan. Bak geliyor, gördün mü? Bak bak. Kızılelma'yı gördün mü?
Çocuklar belki de ilk kez bir insansız hava aracı görüyorlardı. Ve bu Türk yapımıydı. Sanal da olsa onlar için bu gerçekti. Heyecanlarını görmek her şeye değerdi. Onlar için sadece bir oyun değil, gerçek bir deneyimdi.
Burası böyle boş olmuyor tabii ki de, dolu oluyor. Ya bu projenin demosu ilerleyen günlerde tabii ki de biz de güncellemeler ekleyerek belki bu projeyi daha dolu bir hale getirebiliriz. Gördüğünüz gibi yukarıda Türk yapımı İHA'lar geçiyor. İnsansız hava araçları, uzaktan kontrol edilebilen. Yine burada TOGG'un sedan modeli var. Bakın yakın zamanda yine bu da S U V model gibi satışa çıkacak. TOGG'u biliyorsunuz zaten hepiniz. TOGG'un bu da sedan modeli, ikinci uzun olanı. O şekilde şimdi sırayla sizlere de bu projeyi denetelim. Şöyle çok değil, ikişer dakika, üçer dakika herkes yetişecek şekilde şey yapalım. Sıradan alabiliriz. Gel kanka.
Bu sadece bir deneyim değil, belki de onların hayatını değiştirecek bir adımdı. Kim bilir, içlerinden biri belki gelecekte bir mühendis, bir pilot ya da bir yazılımcı olacak. Belki bir gün kendi tasarladığı uçağı uçuracak. Belki de bir roketin ateşlenmesine öncülük edecek. Teknoloji herkes için. Eğer siz de böyle projelerle gençlere ilham vermek istiyorsanız destek olmaktan çekinmeyin.